<clears throat> Selam. Biz şimdilik Lille'deyiz. Şu oyunun sesini biraz kısayım. Sana bir cancel. Bu değil. Please. This book. Ulan hiç şey yapmadık ha. Tuşları da unutmuşum. Bayağıdır oynamıyorum. Mouse da bozuk. Mary. Tuşları güncelleme geldi. Değişti mi ya? Aleykümselam. Hoş geldin Selim. Nasılsın, iyisin? <laughs> Bayağıdır yayın yapmıyorum. La bu beni oyundan atacak. Evet, oyundan attı. Bunda lamba hangi tuştu? Dur biz bir gidelim yerleşelim, ondan sonra bakarız. Bayağıdır oyun oynamıyorum. Lambayı falan unutmuşum. L'ye bastım ama.
Kankam devamlı aktif yayın yapan biri değilim ya. Moderatör yapsan da yaklaşık 2 aydır yayın yapmıyorum. Bir şey olacak değil yani. <laughs> Bir tane moderatörüm vardı eskiden kalma. O da gelirse gelir artık. Yok kankam ya. Şunu bir giriş ekranı diyelim. Baştan girelim. Ben de hiç olmadım kanka. Şimdi bütün tuşları unutmuşuz. Bu sinyal, bu diğer sinyal, bu dörtlü. Haluk, aleykümselam, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin görüşmeyeli? Şu haritayı ayarlamam lazım. Evet, yeşil yandı. Uzun zamandır oynamıyorum. Umarım fazla bir kazam olmaz. İyiyim kankam ya. Bayağıdır canlı yayın yapmıyordum. Bugün boş bir vaktim oldu. Canım da biraz bilgisayar oynamak istedi. Geçtim. Hiçbir tuşu hatırlamıyorum ama 2 aydan fazla <laughs> olmuş. Umarım sıkıntı yaşamam. Buralarda kırmızıda geçmekten ban yemeyiz herhalde.
Ya bir kere ara verdikten sonra insanın tekrar başlayası da gelmiyor. Gerçekten çok zorlu bir süreç canlı yayın sürekli açmak, içerik üretmek. Biraz da tablet oyunlarına falan sardım kendim ama 2 ay hiç vaktim yoktu zaten oyun oynamaya. Bayağı yoğun bir süreç geçirdim. Şu an boş vaktim çok ama yapasım yok. İleride trafiğe gireceğiz zaten. Nasip olursa. O ne la, adamın içine tır çıktı. <laughs> En son hangi oyunları oynuyordum onu bile hatırlamıyorum ya. Bir Ark serisi çekiyordum. Civ 6 mı ne indirmiştim sanki. Biraz online oyunlara sardım. Biraz onlarda takıldım. O da bayağı bir vakit aldı zaten online oyunlar. Nefes aldırmıyordu. Boş vakitlerimde hep onlarla uğraşıyordum. Geçen bir Euro Truck gireyim dedim. Güncelleme gelmiş. Sistem güncellemedi. Sildim. Başka klasöre attım. Şimdi açarken de Trucks MP'ye biraz sıkıntı çıkarttı. Onu hallettim. GTA oynamayı bıraktın mı? <laughs> Bunun Pro moduna da geçecektik. O da nasip olmadı. Dünyanın parası diye. Bugün pazar. Büyük bir ihtimal şeyde güzel trafik vardır. Gerçi Calais yoluna girdik herhalde. Güncellemelerden sonra biraz görüntü düzelmiş sanki 2 ayda. Oyun bir tık farklı geliyor bana. Yani bayağı bir güzelleştirmişler gibi haritayı. Ya şurası Calais yoluna girdim ben büyük bir ihtimal. Bu kadar görsel olarak iyi değildi oyun.
Bir ara Need for Speed'in bütün... Ya bunu sollasam mı ki ya? Umarım patlamayız ha. Vallahi patlamadık ha. <laughs> Bir kere ban yemiştik araç sollamadan. Biz Calais yoluna girsek bile bu kadar boş olması hiç normal gelmedi bana ya. Acaba daha girmedi mi? Sahilden geçmiyorduk. Ya ben yolu ayarlayamadım. Bu virajı döner mi? Biraz fren yapalım ya. Şu beğeni siftahını ben yapayım bari. Kendi yayınımı beğenmiyorum. Bir tık şöyle. Yok, Calais yoluna girmişiz ya. Tren yoluna doğru büyük bir ihtimal trafik başlayacak. Şu an trafik aktığı için pek farkına varmadım. Ama şu üst geçitler falan sanki yeni gelmiş. Bak buralarda hiç üst geçit falan yoktu. Şu tırın gelişi de maşallah. Benim araba dönecek mi? Döndü. Az fren yapacağım artık. Burada şart.
Evet, trafiğin kaynağına geldik. Şansımıza tren yolu da açık şekilde denk geldi. Fazla amşan bir trafik yok. Gerçi oyunda da bir sayı olarak düşme var sanki. 1200 kişi falan vardı girdiğimde. Önde ufak bir kaza oldu. 1200 kişi falan vardı. Normalde 2400, 3000 hatta 4000'leri zorluyordu pazar günleri ben bıraktığımda. Kullanıcısı bayağı azalmış herhalde. Ya da önüne geleni banladılar herhalde. Benim korna neredeydi ya? Şu muydu? Aynen buymuş. Paramız da güzel birikmiş ha. 1.3 milyonda bırakmışız. Benzinci yok mu önümüzde ya? Ay, ileride benzinci var. Bir benzinci görmemiz lazım. Çünkü sıkıntı çekeceğiz gibi. Şurada bir fren çekeceğim. Çok keskin bir viraj. Karşıdan gelen zaten içimizden geçecekti neredeyse.
Bir tır daha ne araya girdi en azından. Benzinciye geldik. Şimdi benzincinin kasisleri biraz sıkıntılıydı. Gene aynı tepkiyi verecektir büyük ihtimal direksiyona. Bakayım. Fazla titretiyor. Şu depoyu fullleyelim hemen. Bu Farm Simulator falan mi oynasam ya? Onda biraz daha etkileşimli sanki. Burada devamlı araç kullanıyoruz ileri geri. Bir Farm Simulator başlarsam belki tekrar YouTube'a geçeriz. Yayın yapmaya başlarız. Şimdi bu bizim karşı biraz problemli. Tamam. Buralar karıştı. Güzel. Otobüs modu gelecekti ben bu oyunu bıraktığımda. O otobüs modu ne oldu bilmiyorum ya. Bir otobüs modu falan konuşuluyordu. Gerçi otobüs modu online modda değil, şeye gelecekti. ETS2'nin kendisine gelecekti. Hiç ona da bakmadım. Otobüs modu ne durumda, geldi mi gelmedi mi diye. Acı beni arkadan arkadan mı darlıyorsunuz diyeceğim. Arkada araç yok. Yani kornalayıp duruyorlar ama.
Geleceğim birazdan. Yine burada yavaşlamam lazım. Lan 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 lan. İyi, ucuz ucuz kurtardık. Araç kullanmayı unutmuşuz. Bir 55 kilometre kaldı. Ya bu kornaya bir tanesi parçalıklı. İyi, buralar biraz hareketli. Bir tane daha harita vardı oyunda. Orası daha böyle virajlı güzeldi. Orayı kimse kullanmıyor. Ya da bunun bir genel haritasına bakmak lazım diyeceğim de online sayısı şu azalmış ya. Gene burayı kullanıyor büyük bir ihtimal herkes. 2026'ya mı? Ya hiç takip etmedim kanka. O yüzden bir şey diyemiyorum. 2026'da belki oynarız ya. Ama ETS'yi salacağım büyük bir ihtimal. Bu farm oyunlarına belki dönebilirim. Bu Ranch Simulator falan var ya. Belki Ranch Simulator oynamaya başlarım. ETS2 zaten sıkmaya başlamıştı beni. Bir de burada şey yapamıyorum. Etkileşim yapamıyorum izleyicilerle. Hani hadi ne yapalım gibi bir seçenek olmuyor. Belki Ranch'te yakalarız ya da o tarz bir oyun arıyorum ama hadi şunu yapalım. Hem benim zevk alacağım hem izleyicilerin zevk alacağı bir de etkileşim içinde olabileceğimiz bir şeyler yakalayabilsem. Ya şey oyunu da güzeldi aslında. Bu benim dinozor oyunu vardı ya. O da iyiydi de. Onu short'ta canlı yayın yapamıyorum. Çok şey kalıyor. Ekran ufak kalıyor. Yatayda da belli bir kitlem yok. YouTube şu canlı yayınları dikeyde verdiği öneriyi yatayda da verse çok güzel olur aslında ama yatay yayın açtığın zaman maalesef keşfedilemiyorsun. Öyle bir problem var.
Hiç yayına girerken abone sayıma bile bakmadım. <laughs> Aylardır kontrol etmiyorum. En son 282'lerde falan herhalde bıraktığımda 270'lere düşmüştü. Aynen, Ark Survivor iyiydi de. Ondan en son ne denemiştim? Yeni bir tane şey açtım ben onda. Farklı bir haritada mı ne açmıştım? Hard mod gibi seviyeler yüksekti. Ama haritayı beğenmediğim için saldım. Tekrar oynadığım harita üzerinden de oynamak istemedim. O da öyle kaldı. Burada 60'ı geçemiyoruz maalesef. Şehir içi olarak geçtiği için zaten bir 3 kilometre yol kaldı. Gece belki yayına gelirim. Canım Euro Truck oynamak istedi. Hazır bunu açmışken de yayın açayım dedim. Eski günlerin hatırına. Gece duruma göre bakarım. Belki canım çekerse. Bak buraya da bariyer koymuşlar araya. Eskiden bu bariyer yoktu. Burada da kiç katıyorlardı, oyundan atıyorlardı. Bir iki kere oyundan atılmışlığım var. Bak bu tersten gelen ban yedi mesela şu an. Burada admin var. Anında banı yedi. Bak bir kişiyi oyundan attı şu an. Geç Kofuzi diye birini. Buradaki soldaki mi admin? Yeşillikteki onun tam bilgim yok. Hadi paşam, hadi paşam. Aha. Şimdi bak bize burada kırmızı yanıyor. Şimdi bize kırmızı yanıyor. Ama benim anlamadığım, bize kırmızı yanarken onlara da kırmızı yanıyor. Buranın ışık sistemi biraz tuhaf. Tır kullanmayı özlemişim aslında da aradığım o tat yok işte, o trafik.
Hani trafiğin böyle tadında akması lazım. Yavaş gideceksin mesela. O şekil bir şey maalesef yakalayamadık. Hop. Enter. 90 puan alınabilir de şu an vaktim yok maalesef. Bizim seviyemiz kaç olmuş? Hala 25 olamamışım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bakayım fırsat bulabilirsem belki ara ara yayınlarıma devam etmeye başlarım eskisi gibi. Bak şu sağda da farm makineleri falan çıktı. Farm oyna diye. Bu takip bölümlerde görüşmek üzere. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.